Merhaba, ben Yasemin. Bu videoda kodlamayı bitirdik. Uygulamayı mobilde çalıştıracağız. Telefonu takıp uygulamayı çalıştıralım. Target Platforms'lardan benim telefonum Android otuz iki bit. Target'tan M iki, yani telefonumuzun, cihazımızın adını seçip Run tuşuna basarak karşı tarafa, telefona uygulamamızı yüklüyoruz. Evet, e, arkadaşlar, program açılmıyor. Bunun nedeni bizim bağlamaya çalıştığımız veri tabanı bilgisayarımızda, yani Windows işletim sisteminde bulunuyor. F D Connection'dan size hemen göstereyim. Database bizim bilgisayarımızda C sürücüsünün içinde bulunuyor. Bu veri tabanını uygulamayla birlikte telefona yüklememiz gerekiyor. İstersek database uygulamaya ekleyerek gönderebiliriz. İstersek veri tabanına Android üzerinden yeniden create edebiliriz. İlk yöntem için Project Deployment'tan şuradan Add Files deyip database'i ekleyerek gönderebiliriz. İkinci yöntemde SQLite'dan veri tabanını export edip yani export edip gönderebiliriz. Ders programına girip ben veri tabanımı export ettim. Şurada benim veri tabanım satır satır olarak geldi. Delphi'ye geri geliyoruz. Datama girip F D Connection True'yu biz F D Connection False yapacağız. Ondan sonra prosedürün altına bir tane var değişkeni tanımlayacağız. Veri D B eşittir string değerinde olacak. Sonra F D Connection altına gelip biz buraya süslü parantez, dolar işareti, büyük harflerle if defined parantez içinde iOS or
Defined parantez içinde Android parantez parantez kapatalım.
Burada eğer diyoruz cihazımız, işletim sistemimiz iOS ya da Android ise bunun altına yazacağımız komutları çalıştır diyoruz. Buraya yukarıda tanımladığımız veri D B eşittir tpath nokta combine. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tpath'in üstünde altında kırmızı çizgi var. Bunun nedeni, üstüne gideyim şöyle. Undeclared identifier, yani bulunamıyor diyor. Biz bunu Google'dan
Delphi F M X Unit Tpath
yazıyoruz. Yukarıda çıkan seçeneğe tıklamamıza bile gerek yok. Yukarıda System I O Tools. Bunu biz Implementation altına Uses yazarak ekleyeceğiz. Elle. Buraya Google'da bulduğumuz sonuçta system nokta iotils yazıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi tpath'in altındaki kırmızı çizgiler gitti. Koda devam edelim. Parantezin içinde tpath get documents diyoruz. Documents path virgül tek tırnak içinde bizim database'imizin adı program nokta S üç D B uzatması, sonra tırnağın dışına çıkıp parantezi kapatıp noktalı virgül koyuyoruz. Burada veri tabanını oluşturacağımız yol, yer olarak tanımladık. Bu kodu örneklerden aldım ben. Bu kodu yazdıktan sonra design'e gelip biz bir tane komponent ekleyeceğiz. Komponentin adı Wait cursor. Ondan sonra wait cursor'ın forms'unu biz F M X seçiyoruz. Kaydedip tekrar data model'ın create'ine girelim. Kaldığımız yerden devam edelim. If file access parantez içinde yukarıda tanıdığımız veri D B değişkeni, ondan sonra burada dosyanın olup olmadığını kontrol ediyoruz. Dosya verirse alt, altında yazacağımız begin end'in içindeki kodları uygulayacak. F D connection connected false diyoruz. Ondan sonra altına tekrar F D connection params nokta values köşeli parantez tek tırnak içinde buraya database yazıyoruz. Köşeli parantezi kapatıp eşittir thePath nokta combine diyoruz. Parantez içinde tekrar thePath get get document path virgül tek tırnak içinde database'imizin adı program nokta s üç d b tek tırnak kapatıp parantezi de kapatıp nokta virgül koyuyoruz. Sonra alt satıra burada V D Connection'a yeni bir database değeri verdik. Alt satırda da F D Connection nokta connected eşittir true diyoruz. Ondan sonra biz buraya end else begin, yani bu da yazdığımız kodlar database'i var ise, şimdi end else begin altına yazacağımız kodlar database yok ise olacak. Buraya F D connection connected eşittir false. F D connection'ı kapattık. Yukarıda yazdığımızın aynısını yazacağız. İkinci satırdaki. Ben bunu direkt uzun uzadıya olmasın diye kopyalayıp yapıştıracağım. Ondan sonra alt satıra F D connection connected eşittir true yazıyoruz. Eğer veri tabanı yoksa dosya otomatik create ediliyor. Bu işlemle birlikte F D connection connected true dememizle birlikte dosya create edilmiş oluyor. S Q Lite Studio'da S Q Lite kodlarını export, yani dışarı aktardığımız kod komutları burada çalıştırmak için biz buraya with qr yeni do yazacağız. Böyle bir query'miz yok. Hemen böyle bir query'e ekleyelim. Query'mizin adını quick edit'ten qr yeni yapalım. Sonra tekrar kaldığımız yerden begin close bir de exec S Q L deyip komutları çalıştıralım. Ondan sonra buraya süslü parantez, dolar işareti, büyük harflerle end if, yani kodun burada bittiğini söylüyoruz.
Ne kodu bitiyor? iOS ya da Android işletim sisteminde çalışıyorsa bizim database'imiz için yapılacak kod bitiyor. Bir de Windows için var. Bunu da yine süslü parantez dolar işaretiyle if defined parantez içinde M S Windows yazıyoruz. Parantez kapatıp süslü parantezi de kapatalım. Sonra Windows işletim sisteminde çalışıyorsa F D connected connected eşittir true yapacağız. Sonra aynı şekilde tekrardan end if yazıp süslü parantezi kapatacağız. Windows için yapacağımız gerekenler bu. Çünkü bizim database'imiz zaten Windows işletim sisteminde yer alıyor. Şimdi tekrardan uygulamayı bir göndermeyi deneyelim. Kodu bitirdik. Şimdi design'e gelip query'in içine biz SQLite'da export ettiğimiz kodları Ctrl A, Ctrl C edip Ctrl V ile yapıştıracağız. Ondan sonra cihazımı bağladım. Cihazım M iki. Tekrardan uygulamayı cihazıma yüklüyorum. Uygulamayı cihazımdan kaldırayım. Evet, şimdi yükleyecek. Evet, şu an gördüğünüz gibi uygulama geldi ekranıma database ile beraber. Dersler tablom. Arkadaşlar, bundan sonra kullanıcı izinleriyle işlem yapmamız gerekiyor. Bunu bir sonraki videoda açıklayacağım.